Herifler her şeyin havasını yapar.
E peki nesi var Karagöz'ün orta oyununun meddahın, tutturdun illa perdeli tiyatro diye?
Perdeli tiyatro tiyatrodur. Gerisi vızırtı be.
Ama halk ona gülüyor. Hadi onu bırak ya, operaymış operetmiş. Bizim kendi müziğimiz yok mu be?
Evladım.
Kolay gelsin. Prova yapıyorsunuz biliyorum ama birkaç dakika bize ayırır mısınız acaba? Cumartesi gecesi programı için kısacık bir konuşma yapalım.
Tabii, memnuniyetle. Buyurun. Bize 3 çay yapar mısınız?
Sevgili seyircilerimiz, bu akşam televizyonda, sinemada Banker Bilo adlı filmi seyredeceğiz. Bu filmin başrollerini İlyas Salman ve Şener Şen paylaşıyorlar.
Bu bizim için çok hoş bir sürpriz oldu.
Evet, gerçekten bilmiyor muydunuz bu akşam?
İlk defa sizden duyduk gerçekten.
Gerçekten.
Yani o aralar provalar yoğun olduğu için hiç yani basını falan da takip edemiyoruz.
Evet.
Televizyonda seyredemiyoruz. Buyurun.
Şeyi de Çiçek Abbas'ın televizyonda gösterilmesi olayını da ben çok geç öğrendim.
Öyle mi?
Seyredemedim biliyor musun?
Ben onu ettim.
<laughs>
Sizin bu ikinci filminiz değil mi? Televizyonda yayınlayacağımız.
Evet, değil mi? Bir Çiçek Abbas, bir de Banker Bilo.
Evet, evet. Evet.
Ne kadar oldu beraber film çevirdiğiniz? Yani kaç film çevirdiniz beraber?
4-5 tane
Ha, hayır. 8 9 tane oldu.
yok canım.
Belki 10, bilemiyorum yani.
Niçin ilk dur Sefil Bilo olmuştur. Epey oldu.
Oldu. <laughs> Vallahi.
Evet.
Peki Banker Bilo filmini çevirirken beraber çok iyi anlaştınız belli. Birkaç film çevirdiniz, daha da çevireceksiniz. O filmde hatırladığınız bir anınız var mı?
Banker Bilo'da 80'deydi galiba, değil mi?
Evet, 80'de abi.
80 yılıydı. Vallahi çok önemli bir şey yok. Sadece bir sıkışık zamanda oldu, onu biliyorum. Ben orada dışarıdaydım. Sanırım yaz tatiline geldiğimizde çektik.
Evet.
İlyas'ın da orada bir filme başlaması gerekiyordu.
Ha,
Yani onun dışında bir şey yok. Onun dışında sade işte hoşça vakit geçirdiğimiz ve filmi çok sevdiğimiz kalmış aklımda.
Hı hı.
Gerçekten benim beğendiğim filmlerden biri. Bilmiyorum İlyas o konuda ne düşünüyor?
evet. Bir de şey var tabii, yani filmi beğenmemizin nedenlerinden biri. Dördüncü mü sanıyorum ya da beşinci sefer Ertem abiyle beraber çalışıyorduk onda.
Evet, yönetmen oyuncu işbirliğinin yani bence güzel örneklerinden biri.
Yani o bayağı iyi bir anlaşmaydı.
Evet, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
<laughs> Sizi seyreden seyircilerimiz çok gülüyorlar. Gerçekten bu konuda fevkalade başarılısınız. Benim merak ettiğim bir şey var.
Vallahi eksik olmasınlar.
Siz birbirinize gülüyor musunuz?
Vallahi bir...
<laughs> Bazen ben çok gülerim.
Hayır, yani ağlamıyoruz.
<laughs>
Yani birbirimizi görünce oturup sarılıp ağlamıyoruz. Ama durup dururken de devamlı gülmüyoruz işte. Vasat yani. İdare ediyoruz.
Özellikle anlamsız şeyler yapıyoruz biz karşılıklı olduğumuzda bazen. Ona çok gülüyorum ben.
Fakat bayağı oldu İlyas. Yani 75'ten biz ilk defa.
75'ten bu yana.
75'te ilk defa tiyatroda karşılaştık.
Neydi?
Beraber çalışmaya başladık.
Şvayk mı? Şvayk'tı.
Sonra da sinemayla sürdü.
Yıl kaç? 77 mi şimdi? Yok. 80.
<laughs> 80 kaçtı? 95 kaç?
Epey olmuş artık.
Unuttum, bilmiyorum.
Ben bu yaş ilerledi fazla belli olmasın diye zamanı geriye alıyorum.
<laughs>
Peki ileriye dönük beraber daha film çevirmeyi düşünüyor musunuz?
Bu tabii İlyas da kendi başına projeleri götürüyor. Ben de götürüyorum. O yüzden biraz yani birbirimize denk düşen bir proje son yıllarda olmadı.
Ama tövbekar değiliz değil mi?
Ama olursa evet.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Olursa tabii olabilir.
Tiyatro çalışmalarınız var galiba.
O sürüyor halen de yeni bir çalışmayı beraber götürüyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yalnız biz burada çok vakit kaybetmeyelim. Ben iyi oldu gidip seyredeceğim filmi.
Ben de.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Bize gel, çiğ köfte var. <laughs>
O film anca çiğ köfteyle seyredilir.
Tamam.
Yalnız Ayşe Hanım siz şey yapın. İstediğiniz kadar çay kahve için biz vallahi gidiyoruz. Vakiti kaçırmayalım.
Ah, çok teşekkür ederim.
Biz müsaadesi kalabilirsiniz. Hadi
<laughs> Çok
Ama
İlyas çabuk ol.
teşekkürler.
siz ödemeye kalkmayın, hesabı biz veririz.
Evet hesaplar bize ait olur.
<laughs> Hesaplar bankerlerden.
<laughs>
Bir dakika.